Gökhan Emlak'tan saygılar. İş yerimiz ana yol kenarıdır. Tabelalar mevcut. İstediğiniz gibi giydirme yapabilirsiniz. Dükkan tek camdır. Ön alan kullanım size aittir. Dükkanda ters tavanımız vardır. Havalandırma penceremiz vardır. Anten kablomuz vardır. Faal çalışmakta, televizyon bağlayabilirsiniz. Burada ayrıyeten bir bölümümüz var. Burada tuvaletimiz var. Elektrik suyunda herhangi bir problemimiz yok. Aydınlatma sistemimiz gayet güzel bir şekilde yapılmıştır. Zamanda kuaför için tesisat döşenmiştir buraya. Bu şekilde bir iş yerimiz vardır. Kiraya verilecektir. Ruhsatta herhangi bir problemimiz yoktur. İletişim için Gökhan Gayrimenkul'ü arayabilirsiniz.